Santoru
Nerede yok dayıcım?
Bakın yaptı ya.
cinayetinden Hrant Dink'in öldürülmesine, Danıştay saldırısından Üzeyir Garih cinayetine kadar uzanan olaylarla Gülen
O. Bakan yaptı ya o.
Öyle mi?
cemaati arasında bağ olup olmadığının ortaya çıkarılması talep ediliyor.
Evet. Onu bu yana.
Berkan yaptığı hamurdur o, karışmıştır geri.
Yazıda sesi Fethullah Gülen'in ismi de geçiyor. otuz kentin Emniyet Müdürlüğü'nden Gülen'in neye hizmet ettiğinin
Hayır karışmadı. Ben yaptım.
Sen bir tane daha yap dayım.
belirlenmesi, hangi konularda hassas olduğunun ortaya çıkarılması isteniyor.
Tavuk.
Aa!
Cemaat imamları on yedi Aralık sonrasında gündeme gelmişti. Talimat yazısında adı cemaat imamı olarak geçenlerin isimleri tek tek sayıldı.
Dum dum dum.
Bu kişilerin iki bin üç yılından bu yana yurt dışı giriş çıkışlarının ayrıntılı olarak incelenmesi istendi.
Dum dum dum.
Talimat yazısında dikkat çeken ayrıntılardan bir diğeri de cemaatin elinde bulunan ya da cemaate yakın duran şirket ve medya kuruluşlarının ortaya çıkarılması talebi.
Dum dum dum. Dum.
Yazı, beş ismin ifadesine başvurulması talebini de kapsıyor.
Sen büyüyünce bu videoları sana izleteceğim dayım.
Hanefi Avcı da dahil eski emniyetçi beş kişinin müşteki yani şikayetçi sıfatıyla ifade vermesi isteniyor.
Dun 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 dun.
Yazı, soruşturmayı Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı yürütüyor bilgisi hatırlatılarak son buluyor.
Dun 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 dun.
Hiçbir irade.
Dun dun dun. Dun dun dun. Dum dum dum.
Dayım ne güzel yapıyorsun dayım.
Dum dum dum. Dum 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 dum. Dum dum dum. Dum dum dum. Dum dum dum. Dum. Dum dum dibi dibi di.
Elini kesme sakın dayım.
Dum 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 dum. Şimdi bunları yemeyeyim kesin. Ben kesin bunları yemeyeyim. Tamam. Şöyle koparayım burasını. Tamam.